Erzurum'un köklü eğitim kurumlarından Özel Güneş Okulları yeni hizmet binasını Palandöken ilçesinde açtı. Açılışta öğrenciler çaldıkları enstrüman ve yaptıkları gösterileriyle davetlilerden büyük beğeni topladı. Özel Güneş Okulları'nın Palandöken ilçesi Yıldızkent semtinde yeni binasının açılış törenine AK Parti Erzurum Milletvekili Adnan Yılmaz, Vali Doktor Ahmet Altıparmak ve eşi Özden Altıparmak, Büyükşehir Belediye Başkan Vekili Eyüp Tavlaşoğlu, Atatürk Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Hikmet Koçak, İl Emniyet Müdürü Halit Turgut Yıldız, Merkez İlçe Kaymakamları, kamu kurum müdürleri, sivil toplum kuruluşu temsilcileri, akademisyenler ve okulda eğitim gören öğrencilerle aileleri katıldı. Erzurum'un kanaat önderlerinden Veli Velioğlu Hoca Efendi'nin duasının ardından kurdele kesildi. Açılışın ardından Vali Altıparmak ve beraberindekiler 8500 metrekare kapalı alana inşa edilen 40 derslikli okulun 2 spor salonu, konferans salonu, bilgisayar laboratuvarı, teknoloji tasarım atölyelerini ve kütüphanesini gezdi. Okulda keman, bağlama, piyano ve org çalan, şarkı söyleyen, semazen gösterisi yapan ve resim çizen çocuklar davetlilerden büyük beğeni topladı. Öğrencilerin akordeon eşliğinde İstiklal Marşı'nı okumaları da büyük alkış aldı.
Gayret eden, gecesini gündüzüne katan.